Merhaba, ben Çağla Çolak. İzmir Özel Saint-Joseph Fransız Lisesi 2018 mezunlarındanım. Şu anda Université de Paris'de Sciences de la Vie okuyorum. Bu videoda sizlere nasıl bir süreçten geçtiğimi bu bölüme başvururken, bölümde neler yaptığımı, Türkiye'de ne gibi muadilleri var, bundan bahsedeceğim. Videonun ilerleyen kısımlarında bölümümle ilgili daha detaylı bilgi vereceğim zaten ama öncelikle söylemem gereken bir bilgi varsa o da bölümümün Fransızca olması. Okulum Fransa'nın devlet üniversitelerinden biri ve Fransa'daki devlet üniversiteleri genelde Fransızca eğitim dilini kullanmakta. Özel üniversitelerde İngilizce eğitim bulabilirsiniz. Ben de Fransız Lisesi'nde olmamın en büyük avantajlarından birini yaşadım buraya gelirken. Yani herhangi bir dil yeterlilik belgesi sunmam gerekmedi okula. Ama illa Fransız Lisesi'nden mezun olmanıza gerek yok Fransa'da okumak için. Bölümünüzün bilgilendirme, yani bilgilerinin verildiği internet sitesinden bakabilirsiniz hangi yeterlilik seviyesini istediğini. Ama genelleme yapmam gerekirse sözel bölümler genelde DALF C1, sayısal bölümler de genelde B2, ya DELF'te B2 seviyesi beklemekte. Fransa'da alabileceğiniz bazı maddi yardımlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle benim bir eğitim bursum yok. O yüzden bununla ilgili çok fazla bir bilgi veremeyeceğim. Zaten okula herhangi bir para ödemiyorum. Sadece kayıt parası. Yurduma ödüyorum. Ve burada kendi özel <laughs> isteklerim için harcadığım bir para var. Yurtla ilgili olan konuları, nasıl bir yurtta kalabilirsiniz, ben neler yaşadım, bunlardan videonun ilerleyen kısımlarında bahsedeceğim. Şu an yararlanabileceğiniz burslardan bahsetmem gerekirse eğitim bursu tabii ki. Bütün okulların farklı prosedürleri olabilir. İstediğiniz okulun internet sitesine bakabilirsiniz. Burs imkanından yararlanmak için istekleri neler diye. Onun dışında KAF yardımı var. KAF yardımı da ya yurtta, yani yurtta kalmanız, normal bir evde kalmanız hiç fark etmez. Kaldığınız evin metrekaresine ve verdiğiniz kira miktarına göre devlet size belirli bir miktarda yardım yapabiliyor. Bundan yararlanmak için de KAF'a başvurabiliyorsunuz. Bunun detaylı bilgilerini zaten Fransa'ya geldikten sonra ister istemez öğrenirsiniz. Fakat merak ederseniz internet sitesinden bakabilirsiniz. Onun dışında yurtlardan bahsetmişken buradan yurtlarla ilgili yaşadığım deneyimleri ve onunla ilgili yararlanabileceğiniz bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Öncelikle ben ilk geldiğimde bir özel yurtta kalmıştım. Benim kaldığım yurdun fiyatını vereceğim fakat Paris'te bulunmamızdan dolayı gerçekten en büyük dezavantajı bence bu şehrin konaklama sıkıntısı ve bulduğunuz konaklamanın sahip olacağınız yerden çok daha pahalı bir fiyat olması. Yani hak ettiğinden daha fazla bir para vermeniz. Fransa'nın diğer şehirlerinde bu çok daha kolay tabii ki.
Ama dediğim gibi Paris'te de her şeyin bir çözümü var. Örneğin özel yurtlar var. Özel yurtlar yoksa da Crous yurtları var. Önce özel yurtlardan bahsedeyim. Ben ilk geldiğimde özel bir yurtta kalmıştım. Fiyat veriyorum, 22 metrekare 900 euroydu. Fakat bu aralığı 800-900 aralığı yapabiliriz. Daha uyguna da bulabilirsiniz. 700-750 eurolara çok daha fazlaya da bulabilirsiniz. 1000, 1200, 1300 belki. Bunlar yurt fiyatları. Eğer bu kira fiyatları size yüksek geldiyse devletin yurtlarından da yararlanabilirsiniz. Yani Crous dediğim. Orada bir odada tek başına değil de birden fazla kişiyle kaldığınız zaman fiyatlar 400-500 euroya kadar iniyor. Belki daha uygunları da vardır. Dediğim gibi İsteyenler yine sitesine bakabilir detaylar için. Onun dışında evde kalabilirsiniz. Eğer merak edenleriniz olabilir aranızdan. Olanlar varsa ev bakabileceğiniz emlak sitelerine olabilir. Bazı daha farklı internet siteleri olabilir. Bunların linkini verebiliriz size. Burs imkanlarından ve konaklamadan bahsettikten sonra tekrar bu okula nasıl başladığıma dönmek istiyorum. Yani başvuru sürecinden bahsetmek istiyorum. Hangi liseden mezun olursanız olun hiç fark etmez. Herkes aynı prosedürleri ve aynı belgeleri kullanıyor. Bu belgeleri de Campus France'a yüklüyorsunuz. Campus France sitesi nasıl işliyor? Notlarınızı, kendinizle ilgili minik bir CV hazırlıyorsunuz. Lisede neler yaptığınıza dair. Varsa dil belgeleriniz ya da farklı sporla ilgili, sanatla ilgili belgelerinizi yüklüyorsunuz ve bazı belgeler daha. Bunların sonucunda 3 tane okula başvuruyorsunuz. Benim sürecimde farklıydı. Ben hem kendi sürecimden hem şimdi izlenen prosedürden bahsetmek istiyorum. Ben başvururken 3 tane seçeneğim vardı. Hala 3 seçenek var. Fakat bu 3 seçeneğinizi nasıl dolduracağınız değişmiş. Benim zamanımda tek bir bölüm seçebiliyordunuz. Ben Sciences de la vie okumak istediğim için 3 farklı okul, şehir hiç fark etmez. Fakat aynı bölüm yazmak zorundaydınız. Şimdi isterseniz psikoloji yazabiliyorsunuz, isterseniz Sciences de la vie, isterseniz tıp. Yani lisede TM ya da MF bölümü okumanıza gerek yok. İstediğiniz, ya gerek yok derken hangisini okursanız okuyun, istediğiniz bir bölümü yazabiliyorsunuz. Sonrasında dosyanız incelendikten sonra size kabul ya da red geliyor. Bu sayede okulunuz belirlenmiş oluyor. Okula başlar başlamaz lisans derslerimi almaya başladım. Derslerimin içeriklerinden ve isimlerinden bahsetmeden önce Fransa'daki üniversitelerde ne çeşit dersler olduğundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle amfi dersleri var. Bildiğimiz gibi her ülkede, her okulda olduğu gibi 200-250 kişi, belki daha az olabilir, daha çok olabilir. Bölümünüzde kaç kişi olduğuna bağlı toplu bir şekilde derslerinizi alıyorsunuz. Bizde farklı olan iki ders ise Travaux Pratiques ve Travaux Dirigés, TD ve TP diyoruz. TD'ler sınıf dersleri oluyor.
Yine amfide öğrendiğiniz konuları pekiştirmek gibi düşünebilirsiniz. Sınıfta 20-25 kişilik sınıflarda dediğim gibi daha da az olabilir, daha da çok olabilir. Derslerinizi almaya devam ediyorsunuz. Sözel bölümlerden farklı olarak sayısal bölümlerde bir de TP dersleri var. TP dersleri de laboratuvar dersleri. Laboratuvarda geçiyor bütün zamanınız. Şöyle bir soru daha sorulmuştu. Hangi yıldan itibaren laboratuvara giriyorsunuz, deney dersleriniz başlıyor diye. Okula girdiğim ilk andan itibaren laboratuvara girmiştim. Hiç unutmuyorum. Direkt laboratuvar dersleriyle başlıyorsunuz. Hiç herhangi bir bilgi önceden verilmiyor. O yüzden çok daha fazla pratik yapma, çok daha fazla pekiştirme ve uygulamalı bir şekilde dersi öğrenme, anlama fırsatınız oluyor. Bu bence Fransız üniversitelerinin verdiği en güzel şeylerden biri. Videonun başında da bahsettiğim gibi aldığım dersler temel derslerden oluşuyor. Temel bilimlerden oluşuyor. Yani matematik dersimiz var, fizik, kimya. En çok da biyolojiyi detaylandırıyoruz. Yani biyoloji biyoloji diye kalmıyor. Genetik dersimiz ayrı, hücresel biyoloji ayrı, ekoloji, toksikoloji gibi dersler de giriyor işin içine. Aynı zamanda istatistik derslerimiz oluyor, bilgisayarla ilgili derslerimiz oluyor. Bunlar almamız gereken zorunlu dersler. Seçmeli ders hakkımız da çok fazla. Spordan tutun, kendi bölümünüzle ilgili bir ders de alabilirsiniz ya da çok daha farklı mesela psikoloji gibi, sosyoloji gibi dersler de alabilirsiniz. Ben ilk yılımda psikoloji almıştım. İkinci yılımda yazılımla ilgili bir ders almıştım. Bu şekilde CV'nizi de öğretim hayatınızı da çeşitlendirebiliyorsunuz. Bütün derslerimiz 20 üzerinden notlandırılıyor. Yarısı olan 10 da geçme notu demek. Eğer onun altında bir not aldıysanız otomatik olarak kalmış sayılıyorsunuz. Alttan ders alma gibi bir şansınız da yok. Fakat şöyle bir durum var. Örneğin kalan birkaç dersiniz oldu. Geçtiğinizde birkaç dersiniz oldu ve bunlar ortalamanızı oluşturuyor. Ortalama eğer onun üzerindeyse sonrasında kaldığınız dersleri vermeniz gerekmiyor. Fakat ortalamanız onun altında kalıyorsa o zaman kalmış oluyorsunuz ve sınıf tekrarı yapmanız gerekiyor. Ama dediğim gibi eğer ortalamanızı tutturursanız onun üzerinde o zaman geçmiş oluyorsunuz. Bu bölüme ilgisi olanlar ve bu bölümü okumak isteyenler için verebileceğim en büyük tavsiyelerden biri, çok fazla laboratuvar dersiniz olacağı için kesinlikle laboratuvarda araştırmayı sevmeniz ve vakit harcamayı göze almanız gerekiyor. Yoksa zulüm olabilir bu bölüm sizin için. Çok keyifli geçtiğini sakın unutmayın ama şöyle bir anı yaşamıştım. Yani okulda yaşadığım farklı bir anı var mı diye bir soru vardı. Onu da burada yanıtlamak istiyorum. Mesela laboratuvar derslerinde bir dersimizde fare kesmemiz gerekiyordu. Çünkü farenin sistemi insanın sistemiyle çok benzer. Bunu incelememiz gerekiyordu. Fareleri gördüğü anda insanlar, bu arada bayıltılmış fareler, canlı değil, bayılanlar olmuştu, dersten kaçanlar olmuştu. Yani böyle bir bölüme geliyorsanız, özellikle üniversiteye geliyorsanız bu gibi şeyler yapmamanız, daha doğrusu bu gibi şeylere alışık olmanız gerekiyor.
Bu bölümden mezun olduktan sonra tabii ki yapabileceğiniz ilk şey ve ucu en açık alan laboratuvar çalışmalarına katılmak, laboratuvar çalışmaları yürütmek. Ama onun dışında kurumsal hayata da giriş yapabilirsiniz. Zaten benim bu bölümle ilgili en sevdiğim şeylerden biri çok fazla seçeneğinizin olması, çok fazla alana yönelebiliyor olmanız. Yani siz biyoloji mezunu olup, genetik mezunu olup, kimya alanında da çalışabilirsiniz. Fiziğe de yönelebilirsiniz, matematiğe de, bilgisayara da hiç fark etmiyor. Size bazı sektörlerden bahsedebilirim. Örneğin kozmetik sektöründe çalışabilirsiniz, ilaç sektöründe çalışabilirsiniz. Bu da eğitiminizi kurumsala taşımak ya da herhangi bir özel laboratuvar olabilir, devlet laboratuvarı olabilir, genetik laboratuvarı olabilir, tüp bebek laboratuvarı olabilir. Yani ucu çok açık. Sadece biyolojiyle ilgili değil, tekrar söylüyorum. Kimya ile ilgili, matematikle ilgili, bilgisayarla ilgili, fizikle ilgili birçok alanda, birçok sektörde iş bulabiliyorsunuz. Çok fazla olduğu için de hepsi bu videoya sığmaz. O yüzden internetten araştırabilirsiniz. Videoyu kapatmadan önce biraz okulumdakilerle iletişimim nasıl? Okulumdakiler dediğim öğrenciler, öğretmenler, idari kadro. Benim okulumun en sevdiğim özelliklerinden biri idari kadroyla çok kolay bir şekilde iletişim kurabilmem. Fransızca, yani dilden dolayı bahsetmiyorum. Teknolojiyi iyi kullanan bir okul. O yüzden çok kolay bir şekilde iletişim kurabiliyorsunuz hem öğretmenlerinizle hem okul idaresiyle. Aynı zamanda bence en azından benim tecrübelerime göre yabancı öğrencilere de ekstra bilgi gösteriyorlar. Yani ihtiyacınız olan belgeler konusunda olabilir, yapmanız gereken, yani yabancı öğrenci olarak yapmanız gereken bir takım sorumluluklarla ilgili yardımcı olanlar gerçekten çok iyi şekilde yardımcı oluyorlar. Umarım videoda bahsettiklerim yararlı olmuştur. Fransa'daki üniversite hayatı ile ilgili bazı cevaplar verebilmişimdir. Eğer daha fazla sorunuz olursa mutlaka bize ulaşmayı unutmayın. Teşekkürler video izlediğiniz için.